Günlerde Kadir Doğulu, Çeşme'de kadınların müşkülünü dinlerken görüntülenmiş, ihanet iddiaları gündemi sarsmıştı. Neslihan Atagül ihanet iddiaları hakkında konuştu.
Hakkınızda çıkan aldatılma haberleri var. Birinci ağızdan sizden duyalım. Neler söylemek istersiniz?
Yani arkadaşlar biliyorsunuz hiçbirinize ben bu zamana kadar nezaketsizce bir davranışta bulunmadım.
Son noktayı siz
Gerçekten duyulacağımı hissetsem ve bilsem hepinizle uzun uzun muhabbet etmek isterim.
Evet, biz de biliyoruz. Teşekkürler.
Eyvallah. Ama şöyle bir durum var ki yani ben ne söylersem söyleyeyim herkes kendine göre algılıyor ve herkes kendine göre yorumluyor. Ben zaten bunu söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Bu yazılanlar, çizilenler, bunların hepsi gerçek dışı şeyler. Biz gayet memnunuz. Bizim keyfimiz yerinde, neşemiz yerinde. Sizler de iyi olun. Bunu isteriz.
Neslihan Atagül ihanet iddialarına karşı keyfimiz yerinde dedi. Keyfinin yerinde olduğunu göstermek istercesine de sabaha dek dans etti. Ki Hafsanur Sancaktutan mekana girer girmez dikkat çekmeyi Sancaktutan'ın yeni partneri Kerem Bürsin oldu. Kırmızı halıda karşılaştıklarında Kerem Bürsin hayranlığını gizleyemedi.
Hayırlı olsun diyelim bu arada.
Harikasın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir davet.
Belli ki enerjileri tutmuştu ünlü oyuncuların. Konuşurken birbirlerinin sözlerini tamamladılar.
İyi ya.
Güzel.
İyi.
Evet, anlaşıyoruz.
Değil mi?
Anlaşıyoruz <laughs>
<laughs> Evet. Yo, eğleneceğiz. Güzel olacak. Çok eğlenceli olacak. Güzel bir işte olacak. Senaryosu çok içimize sindi. Değil mi?
Evet, güzel.
Bir tık farklı bir şey olacak. Heyecanlıyız ya. Heyecanlıyız. Sete çıkacağız. Ne zaman? Haftaya mı? Yakın.
Haftaya, evet, bir 7 güne sete çıkıyoruz artık.
Aynen haftaya, aynen sete çıkacağız.
Baharın her tonunu üzerinde taşıyan Yasemin K. Allen'ın tarzını siz nasıl buldunuz?
Yine Haluk Bilginer'le bir proje çektik. Onun çıkmasını bekliyorum. Onun dışında 2,5 sene falan çalıştım. Biraz şimdi dinlenmedeyim.
Siyah derin göğüs dekolteli, yandan yırtmaçlı bir elbise giymişti Hilal Altınbilek. Elbise boyu yanlış yerdeydi. At kuyruğu saçları güzel yüzünü ortaya çıkarmıştı ama gece gündüz vazgeçemediği makyajı yine aynıydı.
Yani yakında sürpriz bir şeyle inşallah ekranlarda olacağım.
Dijitale mi, sinema mı, TV mi?
Sürpriz değil.
Demet Akbağ ise risk almayıp siyah beyaz bir kombin yapmıştı. Sırada gecenin en dikkat çeken çifti var. Pınar Deniz'le sevgilisi Kaan Yıldırım davete el ele katıldı. Pınar Deniz sonunda saçlarını toplamaktan vazgeçtiği için çok mutlu olduk. Perçemli saçları, leopar desenli kıyafeti ve kusursuz makyajıyla Pınar Deniz'e bak bak doyamadık. Deniz'le Kaan Yıldırım sessiz sedasız tatile kaçmış.
Siz yanmışsınız, tatilden mi geldiniz acaba?
Evet.
Biz kaçtık.
Biraz bir yazlık yere kaçtık geldik. O yüzden biraz yandık.
Çok yanmamışsınız. Nasıl geçti tatil?
Güzeldi vallahi. Yani ben biraz yoğun çalıştım. O yüzden bir 3 günlük kısa tatil yaptık. Denize girmek harika geldi.
Her çifte sorulan evlilik sorusu Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım'a da soruldu. Ortam bir anda gerildi.
Evlilik Yani sorulmadan olmaz.
Teşekkür ederiz.
Evlilik olur mu?
Klişe soru harici bir şeyin varsa onu cevaplarız.
Yok, teşekkürler o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür
Olacak mı? Çok kısa, kusura bakmayın.
Valla yani okuduğum işler var. Daha şu an karar verdiğim bir şey yok. Mevlana girdi geçen ay. Ama Smart TV'ye app koymamışlar. O yüzden ben de izleyemedim. İyi diyorlar, bakacağız.
Birce Akalay, Fransız moda dergilerinin birinin kapağı gibiydi. Ense topuzu, beyaz elbisesi, kusursuz makyajı ve aksesuarlarıyla zerafet kelimesinin karşılığı olarak gelmişti geceye.
Bir tatil planı olacak mı önümüzde yaz?
Var, evet, var. Doğum günüm, işte doğum günümde 19 Haziran'da kuvvetle muhtemel gidiyorum. Yani daha doğrusu bir tık öncesinde, bir iki gün öncesinde gidiyor olacağım. Ailemle geçiririm muhtemelen, Bodrum'a giderim.
Hem aile hem de aktris dizisiyle adını duyuran İpek Çiçek'in Pınar Deniz konuşurken yaptığı mimikler olay olmuştu.
Kimseye örnek almadım açıkçası. Tamamen kendimi karaktere bırakıp, kimseye örnek almadım açıkçası. Tamamen kendimi karaktere bırakıp.
İpek Çiçek bu konuda bir açıklama yaptı.
Öyle bir şey oldu, ben de ilk...
Dalga geçer gibi hani olmuş biraz, çünkü öyle algılandı.
Ben de öyle okudum, gördüm hepsini. Yani aslında hiç öyle değil. Ve yani şaşırdım böyle bir şey olmasına gerçekten öyle bir geceden sonra. Hepimiz çok heyecanlıydık. Ben de çok heyecanlıydım. Ben de ne diyeyim, ilk lincimi yedim herhalde. Benim için önemli olan Pınar'ın ne düşündüğüydü. Hani onunla da aramızda zaten böyle bir şey olmadığı için mutluyum.
Güzel fiziğinin avantajını kullanan Bensu Soral'ın kıyafet seçimi bir hayli iddialıydı.
Geceye nasıl hazırlandınız? Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Valla buradan sonra da Hakan'ın bu gece bir gecesi var, şirketin gecesi. Oraya gideceğim. O yüzden böyle ikiye bölündüm. Ama keyifli yani. Çok güzel. Burada olduğum için de çok mutluyum.
Süper mini eteği, beyaz gömleği ve taşlı ayakkabılarıyla Miray Daner de bir hayli şıktı. Oğulcan Engin ayrılığı hakkında da ilk kez konuştu.
Oğulcan Bey'le ayrıldınız.
Evet, doğru.
İhanet, aldatılma iddiaları var. Birinci ağızdan çok kısa uzatmadan sizden duyalım. Doğru payı nedir?
Yani evet, zaten çok detaylı konuşmak istemiyorum, takdir edersiniz. Sormanızı çok iyi anlıyorum. İlişkimiz bitti fakat herhangi majör bir sebebe ya da kişiye bağlı olarak değil, karşılıklı konuşarak bunun daha doğru olacağına karar verdik. Çok teşekkür ediyorum. İçeri geçiyorum. İyi akşamlar. Sağ olun.
Gecenin ilerleyen saatlerinde Kenan Doğulu sahneye çıktı. Ünlü oyuncular sabahın ilk ışıklarına kadar
Ünlü isimler yaptırdıkları bakımlarla, sporla ve beslenmeleriyle her zaman çok güzel, her zaman çok formda görünebiliyor. Ama bazı isimler var ki onlar yaşlarına rağmen 20'lik gençlere taş çıkartıyor desek hiç de abartmayız. Karşınızda yaşı 40'ı geçse de görüntüsüyle büyüleyen ünlülerin güzellik sırları.
Kaslarıyla yıllara meydan okuyan Biricik Suden, takipçilerden gelen olumsuz eleştirilere aldırış etmiyor. Benim diyen erkeğe taş çıkaracak başka kaslı ve güzel kadınlardan biri de Çağla Şikel.
44 yaşındaki iki çocuk annesi Çağla Şikel özel bir spor programını yıllardır büyük bir disiplin içinde sürdürüyor. Şikel sporun yanında beslenmesine de süper bir disiplinle dikkat ediyor ve asla fast food tarzı ayaküstü ürünler yememeye çalışıyor.
Hangi ünlü nerede görüntülenmiş? Kim gecelerde nasıl açıklamalar yapmış? Hangi güzel kiminle yakalanmış? Hazırsanız İstanbul'un renkli gecelerinde hızlı bir yolculuğa çıkarıyoruz sizi.